Herkese merhabalar dostlar. Biliyorsunuz Mini Countryman almıştık. Elektrikli tamamen. Aracı aldığınızda böyle bir kutu da size teslim ediliyor. Bunu da göstermek istedim. Bir tane Stanley Mug. Gerçekten çok güzel, kaliteli. Anahtarınızı korumak için bir koruyucu kılıf yer alıyor İçerisinde. üç ay boyunca premium'dan ücretsiz bir şekilde yararlanıyorsunuz. üç aylık bir hediye çıkıyor. Mini Cooper'ları anlatan bir hikayesi olan kitapçık yer alıyor içerisinde. Bu şekilde paspas dört tane size aracı aldığınızda hediye ediyorlar. Stanley'nin rengi de çok güzel denk geliyor. Arkasında da şöyle Mini amblemi var. Stanley'nin kalitesini biliyorsunuz zaten. Sadece arabaya uygun transit mug, yani arabada kullanıma uygun bir e, Stanley yapmışlar. Koruyucu kılıfının gelmesi de bence çok güzel bir şey. Bunu da açıp göstereceğim. Şu şekilde kutuyu açtığımda anahtarlık koruyucu kılıfında özenle hazırlanmış bir kutu. Aracı alan herkese teslim edilecek bu kutu. Arkası da şöyle. Bunu da kılıf olarak kullanabilirsiniz.